Kırmızı gül demet demet, kırmızı... Fahri Usta!
Ne oldu? Boyam bitti.
Yok usta, TÜSMER'in yarınki sınavına geliyor musun diye soracaktım.
Ne sınav hayırdır?
İş güvenliğini sağlamak ve yetkin olmayan kişilerin teknik işlerde çalışmasını önlemek amacıyla tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirilmiş.
Sahiden mi?
Sahiden tabii usta.
Çok iyi yapmışlar vallahi. Da sınav ücreti ne kadar?
Ücreti kafana takma. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında Kuba Boya sınava girecek ustalarının ücretini karşılıyor.
Helal olsun Kubo'ya be.
<laughs> Yandı yandı, ver ver.
Oh.
Proje, başvuran tüm adaylara açıktır. Sağlıklı ve güvenli bir iş ortamı için hizmetinizdeyiz. Ülkemizin bütün renkleriyle hep birlikte güçlüyüz.